Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine manyak bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Skywars çekiyoruz arkadaşlar. Klasik modda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arkadaşlar belki çok uzun bir video olmayabilir arkadaşlar. Çünkü geçen bölümde arkadaşlar iki bölüm tek oynayabildik. Şu anda bir bölüm kaldı arkadaşlar. Geçen bölüm zaten çok üzücüydü arkadaşlar. 2 saattir adam bastım arkadaşlar. Diğer adam beni çok zorladı ya. O çok kötüydü o bölüm. Neyse arkadaşlar, çöldeyiz. Son bölüm ara. Bakalım arkadaşlar, uzun bir video mu olacak, kısa bir video mu olacak gerçekten bilmiyorum. Ama uzun bir video olmasını istiyorum yani. Uzun bir video olmazsa arkadaşlar turnuvaya gireriz, bir şey yaparız belki. Arkadaşlar şöyle direkt mızraklıyı basacağım. Şunlar bir gelsin. Gel. Şöyle bas. Şuna bas. Tamam. Hadi acele et, acele et, acele et. Acele et lan. Ben oynamayayım yani. Adam direkt saldırıyor. Gel bakayım. Gel bakayım. Direkt kaçtım. Bu kadar basit. Şundan bir tane bas. Şundan bir tane bas. Tamam. Bakalım arkadaşlar daha gelecekler mi? Bir tane madenci bastım. Adamın 5 tane madencisi var. Yine geliyor. Bir tane samuray daha bastım. Gel bakalım. Gel bakalım. Direkt öldürdüm. Arkadaşlar şansıma mızrağını fırlattı benimki. Şöyle bir tane daha samuray bastım. Kaçın lan kaçın. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şöyle şundan basayım. Hatta okçu basacağım ya. Buradan okçu bas. Hadi madenciler hadi. Hızlı oğlum. Tamam tamam, çok güzel çok güzel. Madenci bırak. Bir tane daha madenci bastım. Bakın bakın arkadaşlar. Adamınki şınav çekiyor. Bizimki çekiyor mu? Çekiyor arkadaşlar ama şimdi değil. Orada bakın arkadaşlar, diğerinin elinde mızrak yok. Kılıç var, ona mızrağımızı fırlattık. Bir tane samuray daha geliyor. 4 tane samurayımız olacak. Bir tane okçu daha geliyor. Tamam. Tamam, iki tane kılıççı geliyor. Bakın bizimki de çekiyor.
İki tane kılıççı geldi. Bir sıra kılıçımız oldu. Şimdi bir sıra okçu da olacak. Adam bakayım saldırıyor mu? Saldırmıyor. Arkadaşlar bu arada baya bir büyücü basmam gerekiyor. Allah. Adam geliyor. Şunu alayım. Belki mızrağımı fırlatırım. Saldırın. Şu okçulara bir saldırayım arkadaşlar. Bizimkiler arkadan arkadan vuruyor. Allah, adam büyücü basmış lan. Vallahi adam büyücü basmış arkadaşlar. Tamam, kaç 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 kaç. Bize vurmasın ki. Baya bir büyücü basmam gerekiyor arkadaşlar. Lan öne gel. Öne gel. Kılıççı çekil oradan. Böyle gelsene. Niye öyle gelmiyor? Kılıççı sen şuraya gel. Heh. Arkadaşlar bir cadı daha basmam gerekiyor ama mecbur arkadaşlar. Şimdi şey basmam gerekiyor, okçu. Bir tane okçu bastım, iki tane daha okçu bastım. Bir tane samuray bastım. Hadi hadi adam üret, adam üret. Baya bir adam üret. Arkadaşlar sondaki deve işe yarayacak arkadaşlar bu büyücü. Bas oğlum bas. Daha basamıyor musun? Basmıyor. Hadi paraları getirin, paraları getirin. Yalnız arkadaşlar keşke adamın büyücüsünü öldürseydik ya. Şu büyücü bir tane daha bastım. Arkadaşlar adamın büyük bir devi gelecek. Biliyorsunuz zaten bu bölümü oynayanlar bilir. Büyük bir devi gelecek. O dev için baya bir cadı bastım arkadaşlar. Aslında şu anda dev de basacağım. Dev için de para biriktireceğim. Hadi oğlum hadi. Daha bir para biriksin. Sen gel adam yap, adam yap, adam adam adam. Yarat. Tamam. Yarat. Tamam. Bir tane daha yaratabilir misin? Yaratabilirsin tabii. Bir tane daha. Yok. Dev. Evet arkadaşlar. Devimiz geliyor. İnşallah saldırmazlar bizimkiler. Adamın okçusu bayağı... Oha, adamın madencilerine bak. Ben o kadar madenci basmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten benim madencilerim fazla fazlasıyla çalışıyor. Şuna baksana. Adam kaç tane madenci basmış lan. Ve saldırıyorlar. Kazamız mübarek olsun. Saldırın lan. Onlar da saldırıyorsa biz de saldıracağız.
Allah sana. Bu arada bir dev daha yarattım. Adam da dev getirdi lan. Bu ne şans. Ama şu büyücüleri bayağı bir sıkıntı yapıyor ya. Büyücüleri öldür, büyücüleri öldür. Adamın büyücülerini öldür lan. Ay devi bırakmışım. Adamın büyücüsünü öldür ya. Devleri öldüğü zaman arkadaşlar geri çekilecekler. Bakın. Geri çekiliyorlar mı? Lan şu büyücüleri öldürün oğlum bari. Adamın büyücülerini öldürün oğlum. Ama öldü. Aha adam bir dev daha basmış. Biz bir fen diyelim. Kaç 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 kaç. Kaçın kaçın kaçın. Lan kaç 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 kaç. Arkadaşlar büyücüleri unuttum ya. Bir dev daha bastım. Lan okçular. Saldır lan saldır. Okçularıma saldırma lan. Ya saldır lan saldır saldır. Hı. Saldır şu devlerine. Oğlum sen kimin büyücülerine saldırıyorsun lan? Böyle böyle bebek gibi kaçarsınız. Bayağı bir okçumu öldürdü pislik. Okçuların yüzünden aslında niye geri gitmiyorsunuz? Adamın şimdi kalesini yıkabilirim arkadaşlar. Bir devin daha gelsin. O büyük dev için arkadaşlar. Adamların bayağı büyük bir devi var arkadaşlar. Onun için bir sıra ya konuşamadım. Bir sıra dev bastım arkadaşlar. Büyücü de bayağı işe yarayacak. Bir tane samuray basacağım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız şimdi göreceksiniz zaten arkadaşlar. Sonlarda söyleyeceğim. Şimdi saldırıyoruz. Tamam. Sen gel bakayım. Arkadaşlar büyük dev var ya arkadaşlar, onun için. Onun için şey yapacağım arkadaşlar. Ya arkadaşlar nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Zaten göreceksiniz. Direkt kaleyi yıkmak istiyorum ya. İnşallah direkt kaleyi yıkarız. Adamın takviyesi gelmeden. Geçen bölümde hatırlarsanız adamın takviyesi gelmişti. Geçen bölümde tabii. Yani geçen oyunda arkadaşlar bizi bitirmişlerdi. O bölümde çok üzülmüştüm. Bakın takviye işledi. Lan takviyeye saldırmayın. Kaleye kaleye kaleye. Full kale full kale. Kaleye saldırın lan. Arkadaşlar şu anda dev olup kaleye saldırabilirim ama neyse lan saldırıyorum hadi.
Lan oğlum ya, oğlum ya. Kaleye saldırın işte oğlum. Bakın kaç devim öldü ya. Bu çok kötü oldu bu takviye olayı arkadaşlar. Büyücülerim de ölecek lan. Ya geri kaçın ya. Böyle iş mi olur ya? Saldırıyorlar mı? Ya oğlum ya. Hepsi boşuna gitti ya. Ya hayır ya. Arkadaşlar çok kötü oldu. Dur ben onu... Ay ay ay. Özür dilerim. Arkadaşlar bir tane yanlışlıkla şundan bastım. Saldır oğlum, saldır saldır. Deve saldır ya. Yapacağınız işe de. Aha öldü lan. Deve saldır oğlum. Bizim devimiz gitti. Bizim devimiz gitti. Lan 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 lan. Ya hayır. Ya hayır ya, lütfen. Lütfen yapma. Ya hayır be. Arkadaşlar çok sinirlendim ya. Yeniden başla hadi hadi. Oho arkadaşlar gerçekten çok sinirliyim. Arkadaşlar ben yine oynamam gerekiyor. Özür dilerim arkadaşlar. Videom çok fazla uzamasını istemiyorum. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar hiçbir hile hurda yapmadım. Gerçekten 2 saattir çalıştım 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 arkadaşlar. Ve bakın şurada bir dev daha basmak istiyorum ama yer olmuyor arkadaşlar. O yüzden 2 tane kılıççı basacağım. Hatta samurayı basabilir miyim? Yok. Neyse gel. Sen de gel arkadaşlar, saldırıyoruz. Hadi ben şöyle bir önden gideyim. Tamam gel. İnşallah güzel bir maç çıkar arkadaşlar ama adamın takviyesi bizi çok yoruyor ya. Şu adamın takviyesinden nefret ediyorum. Lan hadi hadi hadi. İşte öndeki gibi cesur olun ya. Bakın ya. Arkadaşlar direkt kaleye saldırmaya çalışacağım.
Bir dev daha getiriyorum. Bölüm gerçekten beni çok fazla yordu ya. Gerçekten çok fazla. Bak adam bir tane daha dev getirdi. Çıldıracağım. Ben şuna basıyorum abi. Evet lan. Sonunda be. Bir devimiz daha geldi. Şöyle bir dev daha basıyorum arkadaşlar. Ortanı kırdığımını. Lan pislik seni. Evet arkadaşlar, alevler. Her şeyle püskürüyor. Lan adama oradan saldıramazsınız. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Saldır lan saldır. İçinden geçin. Lan hadi gel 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 gel. Acele et oğlum, bu devin işini bitireceğiz. Lan sıkma lan. Çok pislik ya. Dövün şu salağı, dövün. Bir dev daha geldi oğlum. Kazanma şansın yok lan senin. Öldü. Geberdi. Lan. Allah. Aldı aldı aldı. Ne diyor? Allah Allah Allah. Basayım basayım basayım. Now. Evet arkadaşlar. Boss'un işini bitiriyoruz. İçinden geçiyoruz boss'un. Big Boss. Ve bitti arkadaşlar. Oh. Kazandık arkadaşlar. Ana müne diyelim. Evet arkadaşlar, bütün hepsini tamamladık. Şurası 65 kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar niye 65 kalmış? Çünkü şunlara bakın arkadaşlar. Şunlar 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 şunlar. Onlar boşluk arkadaşlar. Sonunda bitirdim ya arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde turnuvalar oynayacağız arkadaşlar. Evet, turnuva. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar full yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.